on dokuzuncu soru. Bu metinden bir, iki, üç, dört numaralı yargılardan hangileri çıkarılamaz diye sorulmuş. Öncelikle bir numara, konuşanı dikkatle dinlemek ona değer verdiğimizin göstergesidir. Evet, yukarıdaki parçada aslında bize bunu gösteriyor. İyi bir dinleyici olmanın nitelikleri arasında da aynı şekilde konuşanı dikkatle dinlemek olduğunu ve bunun da karşımızda konuşan kişiye değer verdiğimizin bir göstergesi olduğundan bahsediyor. Bu nedenle biz bir numaraya ulaşabiliyoruz. İki numara, konuşana tepkimizi başka şeylerle meşgul olmak yerine ilgisiz davranarak gösterebiliriz. Hayır, böyle bir şey söz konusu dahi değil. Dikkat ediyoruz. Bilakis yukarıdaki paragrafın son bölümüne baktığımız zaman, öncelikle şöyle ekranı bir temizleyeyim sizler için. Diyor ki, evet, elbette, haklısınız, çok güzel gibi sözlerle dinlediğimizi belli eden açıklayıcı sorular da sorabiliriz diyor ve dikkat, buna karşın kişi konuşurken başka yere bakmak, arkaya dönmek, ilgisiz davranmak, kalemle oynamak, yazı yazmak, kitap okumak, başka şeyle meşgul olmak, konuşan kişiye pasif tepki göstermektir ve saygısızlıktır. Dolayısıyla, dolayısıyla seçeneğimize dönüp baktığımızda ise hemen on dokuzuncu sorumuzda konuşana tepkimizi başka şeylere meşgul olmak yerine ilgisiz davranarak gösterebiliriz ifadesine asla ve asla ulaşamayız. O halde öncelikle seçeneklerimizin arasında iki numara olmalıdır. Öyle değil mi? Devam ediyoruz o halde kaldığımız yerden. üçe bakalım. İyi bir dinleyici aynı zamanda iyi bir konuşmacıdır. Evet, paragrafımızın, parçamızın ilk kısımlarında bundan bahsediyordu. İsterseniz dönüp şöyle tekrar bakalım. Öyle değil mi? Güzel konuşmak için tek bir yol vardır. Dikkat! Güzel konuşmak için tek bir yol vardır. Dinlemeyi öğrenmek diyor. O halde aynı zamanda baktığımız zaman, değil mi? İyi dinleyici aynı zamanda iyi bir konuşmacıdır. Bu şekilde de diyebiliriz. Dolayısıyla buradan da ulaştığımızı söyleyebiliyoruz. İyi dinleyici aynı zamanda iyi bir konuşmacıdır. Peki üç numaraya ulaşabildik. Dolayısıyla bazı seçeneklerimiz sepelendi. Biz yine dörde de bakalım. Konuşanı sözle değil yalnızca beden dilimizi kullanarak onaylamalı ve onu dinlediğimizi belli etmeliyiz. Bu ifadeye de ulaşamayız, bunu da çıkartamayız. Çünkü yukarıda diyordu ki bize söz aralarında konuşan kişiye evet, elbette, haklısınız, çok güzel gibi sözlerle dinlediğini belli etmek ya da açıklayıcı sorular sormak. Dolayısıyla sadece beden dili değil, aynı zamanda sözlü olarak da bunu gösterebilmemiz gerekiyor. O halde sorumuzun doğru cevabına gidip baktığımız zaman biz ikinin ve dört numaranın hiçbir şekilde çıkarılamayacağını söylüyor. Böylece cevabımızın B seçeneği olduğunu belirtiyoruz.